Affedersiniz. Bir dakikanızı alabilir miyim? Merhaba. Tanıştığıma memnun oldum. Benim ismim Kane Koço. Seninki ne?
そいつに名前なんかねえよ。親がつけてねえんだ。こいつとおしゃべりしたきゃ金を払いな。
Tamam o zaman. Onu alıyoruz. Bu kadarı yeter mi? Ara, sorun olmaz değil mi? Bir şey olmaz. Lütfen affedin bizi. Abla, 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 bu çocuk umutsuz. Hadi ama böyle olma, tamam mı? Gülüşünü çok seviyorum Shinobu. Ama kendi kendine karar veremeyen bir çocukla bir şey yapamayız. Bu tehlikeli. Tamam o zaman. Bir karar vermen gerektiğinde bu parayı çevirirsin. Değil mi Kano? Hem bu bu kadar önemli değil. Sonuçta Kano çok tatlı. Ama bu yeterli değil.